Devam ediyoruz arkadaşlar. beşinci bölümdeyiz. Hemen üstüme bir şey şeylerin vakti geçti. Gördüğünüz gibi. Maskemin vakti geçtiği için şunları giyeceğim. Şöyle. Bunlar sınırsız. Ayakkabısı yok. Ayakkabısı şu şu. Gördüğünüz gibi normalde burada şey vardı. Şunlarda iki tane şey vardı. Neyse böyle olacak artık. Hemen başlayalım. Zaman bitmişti, o yüzden öyle oldu. Şey ödülden aldım, biliyorsunuz zaten. Bunlar kendi paramla aldığım şeyler. Ee, başlasın geliyorum. Sanki susar her yer kural, yıkın duvarları, uğra, uğra, bir yazı tura, bükelim tüm kolları, koy koy kapıyı çevir var. Kapalı kapıya ne oluyor lan, boş ver. Lay verdin derin dili olsa. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ne oldu lan? Kaydı başlatmamışım ben. Başlatmışım da. <laughs> Önceden pardon. Harika sesimle şarkı dinlediniz Patron. Biraz önce üzgünüm. Şuraya. Ha. Verdin derin dili olsa, karma kırmış gidiyorsan, üzülüyorsan, hani biliyorsan, kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere yine yok olayım ben. Kutlam, nana, kutlam, nana, ölmezsem yine ara. Kara kuş gibi ya. Bize doldursun atları, kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. İnşallah yine değişik olaylar olmaz. Bak, bak. Bak daha yukarıdan attı, daha aşağıdan atacağı yerde daha yukarıdan attı. Değişik değişik olaylar oluyor bugünlerde P U B G'ye arkadaşlar. Ya da internet sorunundan mı? Bilmiyorum. S K S. Ha, ilk bölüm geliyor aklıma. otuz beşinci oldum. Adam ölmüyor adam. Adam ölmüyor. Adam ölmüyor. Adam ölmüyor. Adam ölmüyor. Sinirim bozuldu. Gidelim arkadaşlar. Ee, şuradan şunu alalım.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Sinirim bozuldu ablam sayesinde. Kapıyı örtmüyor, ses geliyor. Arkada da ezan okumaya başladı. Ha, çıldıracağım. Çıldıracağım. Böyle mi ateş ediyorsun? Kötüymüş. Pompalı mı şu? Evet. Ne yapıyorsun? Work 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 work. Work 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 work. M dört yüz on altıyı ver. M dört yüz on altı değilmiş ama olsun. Şeyden pompalıdan iyidir. Burada güzel şeyler var sanki. Bakayım bir. Şurada yok. Şey. Şurası arka çıkış. Aa, şurada A K M mi? Yay! A K M. A K M. A K M diyorsan şuraya. Şunlar gerek yokmuş. Açılacak. Sen kalacakmışsın. Tamam. Hmm, çantam dolmak üzere. Neredesin? Neredesin? Tamam, saklandı. Saklandı. Ya neredesin? Şu taraftan sinyal gözüküyor ama. Bak şuradan da görmeye başladı. Şu mu adam? Değilmiş. Neyse ben şu eve girdim. Kapıyı kapat. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Buraya bakmamıştım, aklıma geldi. Oraya aldım. Tava, tava daha iyiydi ama neyse. Aç. O üç seviye yelek var. Sinirim bozuluyor. üç seviye yeleği nerede bulduğumuza bak. Küçücük bir ev. Aha, üç seviye kask. Daha kask bulamamışken üç seviye kask buldum. Çok iyi. üç seviye polis yeleği ve kask. Harika gidiyoruz. A K M var. A V M de olsa çok harika olacaktı.
Tamam, birinci seviye çantası. Ya dürbün çıktı. Dürbün çıktı senden. Hadi şuradan sekiz x dürbün çıksın. Gidelim şöyle. Kapı açık. Şuna girilmez. Şuna kim kim girer? Şu korku evine baksana. Hadi. Oha. Ne oluyor ya? <laughs> Biraz şu tarafa çek. İnternetin çekeceği yere dur. Evet, tamamdır. Yalnız böyle oynayabilir miyim bilmiyorum. Yanabilirim yani. Kızmayın. <laughs> Kızmayın ya. Ne oluyor? Aç şunu. Kapıyı kapa. M dört yüz on altı mı? M dört yüz on altı çıksın artık ya. Aha da. Bot. Çok güzel. Hemen biraz zorlu öldü. Bana vuramadığı için iyi oldu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet, üç seviye kask varmış. Kafasından vurmaya çalışmıştım ben de. Allah, alan geliyor. Ay, alanın yanlış tarafına doğru gittim. Şuradaki yerlerde. Aa, araç çok iyi, çok iyi araç buldum, araç buldum, araç buldum. Hızlı git, hızlı git, hızlı git. Araç buldum, araç buldum, araç buldum. Çalışmayan araçta çok üzülürüm. Hemen şurada içeriye doğru biraz sürmeye sür. Kulağım kaşınıyor çok fena. Ama adamdan kaçmam gerekiyor. Tamam, yolum boş. Kulağım kaşınıyor. Dur iki dakika basmıyorum. Tamam, tamam, tamam. Yakıt deposu almış mıydım? Donuyor, donuyor, donuyor. Yapma, yapma. Şöyle ben, ben kimseyle çatışmak istemiyorum. Amacım birinci olmak. Leş sayısı önemli değil. Birinci olmak istiyorum. Like da zor yani. İşte köye gidelim.
Burada bir şeyler olabilir. Değiştireceğim bu arada. Üçüncü seviye mi benimki? İkinci seviye. Ne yaptın ya? Ödümü koparttın. Ödümü ödümü. Allah Allah. Şöyle leşleyeyim. Ay lootluyum. Drop'la loot'u karıştırıyorum. Öğrenemedim ben. Hmm. Neyse şöyle araba yapayım. Burada beş yüz tane araba var mesela burada, çok güzel. Ha, bak. otuz saniye içinde daralmaya başlayacak. Şey düşüyor, drop düşüyor. Söyle, düzgün söyledim. Vay canına, şaşırdım kendimi. Ağaca mı çarpacağım, evet. Ağaca çarpacağım biliyorum. Tersten turbo diye bir şey de olsaydı keşke. Nerede? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hop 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 hop. Ne yapıyorsun? Arkamdan vuruyormuş. Ben önüme bakıyorum. M dört. M dört A birle sevmediğim şeyler. Neyse yedinci olduk. Devam edelim. Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye.